Konya'da iki öğrencisine cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla yargılanan din kültürü öğretmeni ilk kez hakim karşısına çıktı. Duruşmada savcı mütalasını verirken öğretmen tutuklanma talebiyle cezaevine sevk edildi. Konya'daki bir İmam Hatip Ortaokulu'nda din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olarak görev yapan R.E.'nin 13 yaşındaki iki erkek öğrencisine tacizde bulunduğu iddia edilmişti. Çocukların velilerinin şikayetçi olması üzerine yapılan incelemede R.E.'nin öğrencilere taciz içerikli mesajlar ve fotoğraflar gönderdiği belirlenmişti. Bunun üzerine savcılık öğretmen hakkında 106 yıl hapis cezası talep etmişti. Görülen ilk duruşmada iddialardan birini kabul eden R.E. tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Konya'da bir İmam Hatip Ortaokulu'nda kadın bir din kültürü öğretmeninin iki öğrencisini istismar ettiğine dair davanın ilk duruşması gerçekleştirildi. Duruşmada sanık öğretmen çocuklardan biriyle ilgili iddiaların hepsini kabul ederken diğer çocukla ilgili iddiaların hepsini reddetti. Savcılık makamının mütalası iddianamede olduğu gibi yansıdı. Savcılık makamı her iki çocuk yönünden de sanığın TCK 103 çocuğun cinsel istismarı, TCK 105 cinsel taciz, TCK 109 kişi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından cezalandırılmasını istedi. Aynı zamanda sanık öğretmen tutuklandı.
Ayrıca okul müdürü ÖÖ'nün delilleri yok ettiği öne sürülerek hakkında suç duyurusunda bulunuldu.